Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eee, böyle bunun adını bilmiyorum arkadaşlar.
Bak abla burada biri çıkıyor.
Eee, Bunun açılış videosunu çekeceğim. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar açıyorum.
Sen.
Tuna. Kim ağzındaki?
Şöyle.
Açtım ya sabah.
Evet arkadaşlar açtım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı içinden.
Akşam geçti. Şimdi gene yanıyor.
O ne biliyor musun? Okey.
Bakalım bu ne? Arkadaşlar şu an, şu an babam yapıyor e, içinden çıkan oyuncağı.
Merhaba arkadaşlar.
Evet şöyle Tuna.
Abi
Ne yapmış
Hala
şöyle.
annem buna?
bekliyoruz arkadaşlar.
Tatilde burundan getirmiş. Ben hastayken annem öyle yani değişen yapmayacak bir şey yok.
Telefonu görüşme ben. Tamam anne. Telefonu görüşme.
Ki hastalığını kullanarak içinden gelen ne varsa hep her şeyi söyledi annem de.
Abla. Evet.
Söylediğin her şey bana batıyor. Ben bu anlatıyor işte. Ben şöyle derse karısı ondan yüz bulur işte. Kalkmış diyor ki Atiye sen onu Atiye yap bak Atiye sana neler yapıyor diyor. Boşun sesini çıkartmadı diyor.
Aa, rüzgar çıktı.
Anneme söyledim. Gitmişsin tatile diyor.
Arkadaşlar ben
Eve para kazandırmıyorum ya. O güven demiş sana da bakar sen çalışmazsan demiş sen hadi hadi keyfinden çalışıyorsun kendini diyor. Annemi tartakladı diyor.
Ya ne, ne, ne yapmış anne?
Bir gün yataktan kovmuş. Değil mi Tuana?
Yaptım mı kız?
Evet arkadaşlar şu an babam yaptı.
Ya.
Evet.
Şşt, Tuna.
Şu an na- nasıl bir şey olduğunu gösterecek babam bize.
Hadi aç ağzını.
Nasıl bir şey baba? Öyle bir şey mi? Döndürüyorsun. Evet.
Hadi hadi hadi.
Aa çok güzelmiş. Hmm, bakın. Evet güzelmiş.
Hadi Tuna.
Bakalım.
Tamam.
<laughs> Evet öyle bir.
Allah ben yapabilir miyim?
Nasıl oldu?
Abi sen yapamıyorsun ki babam gibi.
Evet.
Döndürüyorsun çekiyorsun Tuana o kadar.
Allah değil ben yapayım.
Çek. Çek bırak çek bırak çek bırak.
Allah ben yapayım.
Sürekli ama.
Ay, olmuyor.
Olur.
Allah ben yapayım. Ver ben yapayım.
Bir dakika Tuna.
Dedim kızım dedim bak telefon ettim kaç kere. Sen onun için lafını aldım. Tamam bu dedi. Aldım sen dedi. O dedim öyle konuşuyor dedim. Bak ben doğru dedim. Tamam bu dedi.
Oldu arkadaşlar.
Kaç kere aradım onu ben.
Öyle.
Evet arkadaşlar bu e, oyuncağımız
Gelsin bak güven ikisini yapacak.
Kadir diyor bayramda gelecekler mi bakalım diyor.
başarısız bir şekilde sonuçlandı.
Sen diyor milletin kalbini kırıyorsun kırıyorsun
Alır ver ben yapayım ver ben yap.
Tuna oradan e, ver ver diye tutturuyor arkadaşlar.
diyor.
Evet Tuna'ya vereyim şimdi. Ama Tuna da yapamayacak büyük ihtimal. Ben yapamazsam Tuna hiç yapamaz. Evet arkadaşlar e, başarısız oldu.
Ya kızım söylüyordum ben ama.
İnşallah videomu beğenmişsinizdir.
Söylemesem aklı
Kanalıma abone olmayı, istek videonuzu yazmayı ve aşağıya e, videomu beğenmeyi unutmayınız.
Ne bileyim ben ya.
E, görüşmek üzere.